Ben kaç kişiyim demişsiniz hocam. Siz kaç kişisiniz?
Evet, o kitapta bir bölümün adı,
Evet.
kitaba ismini veren bir bölüm. Burada işte ben kaç kişiyim derken onunla ilgili biraz yani bir denemeydi. Öyle bir yazıydı. Ben <laughs> biraz dikkat çekici olsun diye tercih ettiğim bir isimdi.
Evet. Evet.
Hakikat de budur aslında. Kaç kişi olduğunu öğrenmektir. İnsan işte ben bir evin 7. ferdi olarak dünyaya geldim. Annem, babam ve 5 kardeşiz biz. En küçükleri benim.
Evet hocam.
Orada 7 kişiydik. Sonra ablalarım evlendi ve ev azalmaya başladık. Sonra annem, babam, herkes, annem babam vefat etti. Bütün kardeşler evlendi.
Allah rahmet eylesin.
Babamın evinde ben tek kaldım. Tek kişiye düştüm. Sonra ben evlendim. 2 kişi olduk. Çocuklarımız oldu. Şimdi tekrar 4 kişi olduk. Ve bu böyle bir aile olarak devam ediyor. Azalıyoruz, çoğalıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda böyle bir tarafımız var. Derim. Önce evlat, sonra kardeş, sonra eş, şimdi de baba. Ama aynı zamanda ben bir dayıyım, amcayım, amca oğluyum, dayı oğluyum, komşunun oğluyum, birilerinin komşusuyum.
Evet.
Okulda yani bir meslektaşlarım var. Öğrencilerin hocasıyım. Bana hoca diyenler, diyenler var. Meslektaşlarım var. Beraber iş yap. Onların içinde, herkes içinde bir şeyi tekabül ediyorum. Aynı zamanda bir millete mensubum, bir dine mensubum, bir takım tutuyorum. Bunlar da hep bir aidiyet ve bir kendimizi ifade ederken kullandığımız şeyler. Bu dünya ilişkiler böyle. Yani göreli bir kavram, nispi bir kavram. Bulunduğunuz ve baktığınız yere göre ne olduğunuz değişiyor. O zaman hakikat öyle bir şey olmalı ki, nereden bakarsanız bakın, ister aşağıdan, ister yukarıdan, ister önden, ister arkadan.
Evet. Hı hı.
Nereden bakarsanız bakın, gördüğünüz şey aynı olsun.
Hı.
İşte o değişmeyen şey.
Evet.
Hayat bu değişmeyen şeyin peşinde koşmak, değişmeyen İsmail'i aramakla geçmesi lazım.
Harika.
İşte ben neyim, ben kaç kişiyim, ben kimlerden oluşuyorum sorusunun cevabını kendime sorup peşine düştüğüm soruları esnasında işte karşılaştıklarım, düşündüklerimi kaleme aldığım bir eser oldu o da.
Evet.
Yani burada hakikat ne olduğumuz, bu varlık aleminde neye tekabül ettiğimizi, anlamak. Şeyh Galip'in Zübde-i Alem dediği kişi acaba biz miyiz? Biz değilsek kim?
Evet.
Veya olabilir miyiz?
Evet.
İşte o Zübde-i Alem olma yolunda gayret etme için dikkati çekmek üzere kalem alınmış bir eser diyebiliriz.
Evet. Harika. Çok güzel. Peki başımdan geçmeyen hikayeler hocam. Siz neler geçmedi başınızdan?
O da Mesnevi okumalarının sonucu ortaya çıkan bir çalışma oldu.
Evet.
Biz bu az önce menkıbeler bahsettik. Siz de üzerinde durdunuz.
Evet.
İşte Mesnevi'den hikayeler, hayvan hikayelerinden bahsedilir. Sanırız ki biz işte Rabiatül Adeviye'nin başından geçen bir olayı veya Hasan-ı Basri'nin veya Cüneyd-i Bağdadi'nin, Behlül-ü Dana'nın,
Şibli'nin.
erken dönem işte bildiğimiz büyük sufilerin veya daha sonraki büyük sufilerin, şeyh efendilerin, şeyhlerin başından geçen olayları okumanın sanki o zamanlarda olduğunu ve bittiğini sanırız. Bize çok uzak olduğunu düşünürüz. Oysa Allah her an yarattığı için her şeyi, Hasan-ı Basri zamanında insanlar nasıl ise, Rabiatül Adeviye zamanında insanlar nasıl ise günümüzde de aynı. Yiyorlar, içiyorlar, öldürüyorlar, biçiyorlar, kesiyorlar, dedikodu yapıyorlar, iyilik yapıyorlar, yardım ediyorlar veya yardım etmiyorlar, kötülük yapıyorlar. Her insan var. Dolayısıyla bu kitaplar asla ve kata tarihin bir döneminde yaşandı, bitti ve aslı olmayan şeyler değil. Her an devam ediyor. İşte benim yapmaya çalıştığım, başımdan geçmeyen hikayelerde yapmaya çalıştığım şey, Mesnevi'de olan hikayelerin hala devam ettiği, günlük başımızdan geçtiği ve o olayları Mesnevi'de gördüğüm, okuduğumu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Kısacık bir örnek olması bakımından anlatayım.
Tabii. Buyurun lütfen.
Şimdi Mesnevi'de bir hikaye var. Bir adada yaşayan bir öküz akşama kadar yayılır ve o da ada her taraf yemyeşil. Otlar, çayırlar, çimenler var. Sabaha kadar acaba sabah kalktığım zaman mera tekrar ot olacak mı diye endişeye kapılır. Acıkır, o endişe onu acıktırır. Sabahleyin kalkar yine var der yer. Ve Mevlana der ki be hey şaşkın, her sabah gördüğün halde, rızkını gördüğün halde niçin bu kadar endişe ediyorsun? Yani rızık korkusu peşinde koşanları uyarmak için söyler. Şimdi ben bunu okurken evde yemek yiyoruz, öğlen vakti. Hanım işte binbir güçlükle, işte işinin gücünün arasında oturmuş, yemek hazırlamış, çocuklarla beraber yiyoruz. Daha bizim büyük oğlan, önünde yemek var. Yemeğe daha kaşını, anne akşam ne yemek yapacaksın diye sormaz mı? Aklıma benim o hikaye geldi. Ya sen daha öndekini ye, şükret, akşama daha çok vakit var, Allah büyük, annem var.
Bizim spiker abimiz mi yoksa?
Yok, onun abisi.
Onun abisi, tamam.
Onun abisi. Şimdi bunu nasıl, şimdi <laughs> gülmeye başladım ben de, aklıma geldi. Yani işte böyle hikayelerle yani her an biz de karşılaşıyoruz. Her an başımıza geçiyor. O hikayeler çok uzaklarda değil.
Evet.
İşte bizim enfüsümüzde onların hepsi. Yani uzaklarda aramayacağız yani bakmayacağız. Bu Evliya menakıbnamelerini de uzaklarda aramayacağız.
Evet.
Ya şu İstanbul'da bir yerden kalkıp bir yere gitmek güpegündüz hepimizin akşam eve sağ salim ve düzgün şekilde varması keramet göstermek değil midir?
Evet.
Yani şu günlerde değil mi? Ne kadar riskli şeyler var düşündüğünüz zaman. Başımızdan neler neler geçiyor. Ne badireler atlatıyoruz. Aman Allah'ım az kalsın işte yolda giderken iki adım geride olsaydık başımıza bir şey düşmediği için, çarpmadığı için sevinmedik mi?
Evet.
15 saniye geç erken gitseydik çarpacaktık diye böyle hikayeleri anlatmıyor muyuz çevremizde?
Doğru.
Hep başımız olmuyor mu böyle kıl payı 3 saniye, 5 saniye, 10 dakikayla büyük bir beladan, kazadan kurtulduğumuza şahit olmuyor muyuz?
Doğru.
İşte bunlar hep bizim Allah'ın bize ihsan ettiği lütuflar. Yani evliya olsaydı keramet diyecektik işte.
Evet.
Ama keramet demiyoruz da işte Allah'ın bize lütfetti.
Evet.
Var. Bir çocuğun annesinin karnına düşmesi ve sonra dünya sağlıklı bir şekilde gelmesinden daha büyük mucize ne olabilir?
Evet.
Yani şimdi her anne baba çocuk büyürken neler değil mi şu bir de hastalığın nereden nasıl geldiğini bilmediğimiz şu günlerde.
Evet.
Ya bunlar baktığınız zaman hayat mucizelerle, kerametlerle dolu.
Evet.
Bunları da işte onları okuyunca öğreniyoruz. Bir de bizim o insanları artık görme imkanımız kalmadı. Tanıma imkanımız yok. Öyle büyük insanlar da çevremizde fazla kaybolmaya başladı. Çok kalabalıklaştık ve o insanlar da kendilerini örttü.
Evet. Evet.
Sakladı, bulamıyoruz. O zaman ne yapacağız? İşte bu kitaplar bizim onlarla buluşma. Mesnevi okuyunca siz Mevlana ile sohbet ediyorsunuz.
Doğru.
Bir de böyle tarafı var. Çünkü o ne yapıyor? Muhatap Hüsamettin Çelebi hitaben yazmış.
Evet.
Ama siz okuyunca zaman muhatabı siz oluyorsunuz. Bu sefer Mevlana'nın karşısındaki Hüsamettin Çelebi değil de İsmail Güleç olmuş oluyor.
Evet.
Ersin Karaca olmuş oluyor.
Evet.
Bir de bu tarafı var. Yani kitap okumanın güzel taraflarından bir tanesi de sizden asırlarca önce yaşamış biriyle sohbet etmek.
Evet. Evet.
Gerçi konuşuyor işte, yazmış, telaffuz etmiş, yazıyla yazmış.
Doğru.
Nihayetinde konuşuyor.
Doğru.
Öyle tarafı var. Bunun için de zevkli tarafı var.
Evet.
Bizim geleneğimizde okumak iki türlü olur. Bir, kitapları okursunuz, bir de insanı canlı okursunuz.
Değil mi? Peygamberimiz aynı zamanda canlı Kur'an'dı.
Eyvallah.
Onun sünneti de Kur'an-ı Kerim ayetler gibi bizim için örnek alınması gereken bir yaşam. İşte büyüklerin yaşamı da böyle.
Eyvallah.
Yani okumak demek yazıları harflere telaffuz etmek değil, hayatı okumakla ilgili bir şey. O zaman ne yapacaksınız?
Evet.
Güzel insanları, büyük insanları okuyacaksınız.
Eyvallah.
Yaşıyorlarsa ziyaret edeceksiniz, görerek okuyacaksınız.
Evet.
Eğer vefat etmişlerse eserlerini okuyacaksınız.
Evet.
Çünkü güzel insanları, yani biliyorsunuz üzüm üzüme baka baka kararır.
Hı.
Yani siz üzüme bakarsanız yani bu başka türlü olmaz. Güzel şeyler okuyun ki güzel şeyler olsun. İyi insanlara bakalım ki güneş ne tarafa dönerse ağacın orası yeşeriyor.
Evet.
Biz de güneş gibi olan yüce insanlara yönelelim ki yeşerelim, canlılık alameti gösterelim.
Doğru. Evet.
O yüzden o insanların çok kıymetli, eserleri çok kıymetli ve fırsat buldukça menkıbelerini, hikayelerini okumakta sayısız faydalar var.
Evet. Evet.
Ve asla bugünden çok uzak, bağımsız, yani konuyla ilgisiz değil.
Evet.
Tam da bugünü bize anlatıyor ve tarihin hiçbir döneminde insanoğlu hikayeye, edebiyata, şu içinde bulmuş olduğumuz çağa kadar ihtiyaç duymadı.
Evet.
Çünkü işte son haberleri okuyoruz. Hepimiz esir olmuşuz da farkında değiliz. Her şeyimize esir olmuşuz.
Kesinlikle.
Yaptığımız, ettiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz, konuştuğumuz her şey birileri tarafından dinleniyor ve kontrol ediliyor ve yönlendiriliyor.
Evet. Doğru.
Ama sorsak hepimiz hürüz deriz.
Doğru.
Hürriyetten bahsederiz, özgürlükten bahsederiz.
Evet.
Özgürlüğü biz galiba serbest olmak ile, başıboş olmak ile özgürlüğü birbirine karıştırıyoruz.
Evet.
Yani istediğin her şeyi yapabilme, yani behemiyattan olacak şeyleri yapma özgürlük müdür?
Evet.
Serbestlik midir? Başıboşluk özgürlük müdür?
Evet.
Trafik ışığın kırmızı yanarken geçmek özgürlük sayılabilir mi?
Ya. Evet.
İnsan da böyle.
Evet.
Aklıma geldi yaparım, canım istiyor. Hayır efendim. İnsan olmak böyle bir şey. Özgür olmak demek. Özgür olmak demek ise neleri yapıp neleri yapmayacağını seçebilecek kuvvete sahip olmak demek. İdrake sahip olmak demek.
Evet.
Yani başı bozukluğu özgürlük saymayalım. İşte bizim esir olduğumuz ve bizim dışımızdaki güçler tarafından hakikaten bu sosyal medya hesabı üzerine yapılan filmleri, okumaları, tartışmaları hatırlayınız. Ülkelerin durumlarına düşüyorsunuz. Adamlar durdukları yerden bir ülke, bir başka ülkedeki seçimleri müdahale edip istediklerini seçip istediklerini indirebiliyorlar.
Evet.
Yani biz de halk olarak oyu gittik, seçim verdik diye düşünüyoruz. Yani iş nelere doğru gelmeye başladı.
Evet.
Özgürlüğümüz elden gitti. Özgürlüğümüze kavuşmak istiyorsak işte okuyacağız.
Yani okumanın bir yolu da, bir faydası da birey olmak, vatandaş olmak, özgür olmak için de ihtiyacımız var.
Evet.
Çünkü öbür türlü bizi kullanacaklar.
Kesinlikle.
Zincirle ceplerimize verdikleri akıllı telefonlarla adeta bir zincir gibi boynumuza geçirip istedikleri yere götürdükleri, çektikleri bir nefsinin peşinde koşan bir hayvandan farklı değildir aslında baktığınız zaman.
Kesinlikle.
Bu zinciri kırmanın yolu da işte okumak. Bu esirde esaretten kurtulmanın yolu da okumak.
Evet.
Bak buraya nereden geldi bilmiyorum ama.
Çok güzel söylediniz.
Yani
Bu konunun başıyla bağlantı kuracak olursak kıymetli hocam, ben de şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani dediniz ya, demişsiniz ya kitabınızda ben kaç kişiyim diye. Yani biz kaç kişi olduğumuzun farkına vardığımız zaman herhalde kendimiz adına en büyük kerameti gerçekleştirmiş oluyoruz, öyle değil mi?
evet, büyük keramet. Evet, dediğiniz gibi.
Evet, eyvallah.
Kişinin kendini bilmesi.
Sonra Mesnevi Üzerine Araştırmalar kitabınız var hocam. Kültür Etkileşimi kitabınız var. Türk Edebiyatı'nda Mesnevi tercüme ve şerhleri konusunda kitaplarınız var. Anonim Halk Edebiyatı, şiir, şair ve peygambere dair çok ilginç bir kitap.
Evet. O peygamber, İslam'da şiiri ve peygamberimizin şiirle ve şair olan münasebetini inceleyen bir kitap.
Evet.
Peygamberimiz ve şiir de olabilir o kitabın adı. O ismi pek anlaşılmıyor. Şiir, şair ve peygambere dair deyince tam olarak isimden çıkartılmıyor.
Evet.
Bunu birçok arkadaşımızdan gelen sorulardan anladığım için açıklama ihtiyacı hissettim. O Hazreti Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'de şiirden başlıyor.
Tabii lütfen.
Sonra Hazreti Peygamberimizin hayatında şiir ile olan münasebetini olumlu, olumsuz şairlerle olan münasebetlerini inceleyen bir çalışma.
Harika. Hocam mesela Efendimiz tarihte bilmiyorum daha başka var mı ama iki kişiye hırkasını hediye ediyor.
Evet, evet.
Bir
Biri şair
Hazreti Ömer'i görevlendirerek Veysel Karani Hazretlerine gönderirken ama kendi eliyle kaynaklarda rastladığım kadarıyla tek bir kişi elinden hırkasını hediye alıyor.
gönderdiği tek Kâb bin Züheyr, evet.
O da Kâb, Hazreti Kâb değil mi?
Şair.
Ama neyin karşılığında alıyor?
Kâb bin Züheyr.
Buyurun hocam, sizden dinleyelim onu.
O Kâb bin Züheyr işte Kaside-i Bürde'de okuyunca işte Peygamber Allah'ın kılıçlarından çekilmiş bir kılıç ayet beytine gelince Peygamberimiz dayanamıyor ve o kadar güzel bir benzetme ki sırtındaki hırkayı çıkartıp Kâb'a giydiriyor. İşte ondan dolayı da Kaside-i Bürde, yani hırka kasidesi olarak
Evet.
isimlendiriliyor.
Evet.
Bu şiir güzel, tabii tövbe diyor. Yani Kâb bin Züheyr peygamberimize hakaret eden şiirler yazıyor filan. Hakkında ölüm fermanı var. Kardeşi Büceyr, o da bunlar Züheyr'in oğulları. Züheyr muallaka şairi ve büyük bir Arapların büyük şairlerinden. Fakat peygamberimize yetişmeye ömrü vefa etmiyor ve oğullarına diyor ki benden sonra gökten diyor bir yıldız, yani rüyasında gökten bir merdiven iniyor. Fakat o merdivene yetişemiyor yani kavuşamıyor.
Hı.
Bunu bir işaret olarak algılayıp oğullarına benden sonra peygamber gelecek. Ona diyor tabi olun, iman edin.
Evet.
Büceyr iman ediyor ama Züheyr biraz aksi yaramaz bir çocuk herhalde.
Evet.
O karşı çıkıyor, kaçıyor, maçıyor. Sonra af diliyor, pişman oluyor kardeşin vasıtasıyla ben sana diyor yardımcı olamam. Bir sabah Medine'ye Hazreti Osman dalaletiyle veya Hazreti Ebubekir mi? Bilmiyorum. Sahabelerden Hazreti Ebubekir de olabilir. Ya Osman ya Ebubekir, ikisinden biri olması lazım. Delaletiyle onun himayesinde mescide geliyor. Peygamberin karşısında soruyor işte böyle gelse affedilse onu affeder misiniz deyince affederim diyor Peygamberimiz. Tabii ona malum oluyor muhtemelen.
Hı hı.
Ve o da o affederim vermiş olduğu sevinçle irticalen orada kalkıyor, şiir okuyor. Banet Suat diye başlayan şiirini okuyor.
Hı.
Ve o şiirin işte Peygamberimizi övdüğü kısımlarına gelince de Peygamberimiz artık dayanamıyor. Şiirin güzelliği karşısında ve diğer şairlere örnek olacak şekilde İslam'ı ve Müslümanları öven şiirleri Peygamberimiz seviyor tabii.
Evet.
Orada Kâb'a hırkasını veriyor. Öbürü de Veysel Karani.
Evet.
Veysel Karani ise ana lafı dinlediği için hırka giyiyor. Bak.
Hı.
Yani Peygamberimizin en çok beğendiği, iki verdiği hırka, bak, annesinin lafını dinleyen birine veriyor.
Hı.
Yani siz de Peygamberimizin hırkasını giyebilecek durumda olmak için ana lafı dinlemek lazım.
Evet.
Ne diyelim? Allah anaların lafını dinleyen çocuklar bizlere versin ve onun bir diğerini dua etmemiz lazım.
Evet. Evet.
Çocuklarına laf yetiştirecek analar yetiştirsin inşallah analarımız da. O tarafı da var tabii.
Amin. Tabii.
Yani bu tek taraflı bir şey değil.
Amin.
Öyle analar olsun ki çocuklarına sahip çıksınlar ve yetiştirsinler.
Evet. Evet. Eyvallah.
Onların sözünden çıkmasınlar. İki taraflı bir şey bu.
Eyvallah.
Böyle bir anasının lafını dinleyen, bir de şiir söyleyen iki kişiye veriyor.
Evet.
Ve ne Güzel ki bu iki hırkanın ikisi de İstanbul'da.
Evet.
Biri Topkapı Sarayı'nda, öbür Hırkayı Şerif Camii'nde.
Evet.
Veysel Karani'ninki tabii o Hırkayı Şerif Camii'nde, Kaside-i Bürde'nin alması olan hırka Topkapı Sarayı'nda.
Çok güzel. Bu iki hırkanın da İstanbul'da olduğunu ifade etmeniz de hoş oldu hocam. Konuyu taçlandırmış oldu. Bilmeyenlere de böylece aktarmış olduk, duyurmuş olduk vesilenizle. Peki hocam, bir ilginç kitabınız daha var.
Neymiş?
Nasrettin Hoca'nın Tasavvufi Yönü.
Ha. Evet, o da böyle 10 senede oluşan incecik bir kitaptır o. O da yazımı 10 sene süren kitaplardan.
Evet.
Çünkü teker teker topladım o hikayeleri, fıkraları. Karşılaştıkça, dinledikçe. O da öyle Nasrettin Hoca fıkralarını biz oldu bitti diye anlatırız.
Evet.
Oysa hocanın fıkraların tasavvufi hakikatlere işaret eden yönleri de vardır.
Evet.
Onu işaret etmek için topladığım örnekleri bir araya getirdim. Ve öyle bir kitap oldu.
Evet.
Yani hem fıkra var, bir de peşinden tasavvuf yorumu var.
Evet.
Öyle değişik bir şey oldu.
Profesör Mahmut Kaya hocamızın da şiir, manzum şiir haline getirdiği Nasrettin Hoca eseri vardı. Daha sonrasında da Kur'an'ı manzum olarak yazıyor. Ve onun da Nasrettin Hoca üzerine böyle bir çalışması vardı. Malum hocam İyilik Hikayeleri programındayız. Bu Nasrettin Hocamızın bu tasavvufi yönünü ifade eden bir hikaye paylaşabilir misiniz?
Yani olur. Mesela parayı veren düdüğü çalar, değil mi?
Evet.
En basit şey.
Evet.
Çocuklar işte hoca pazara gidiyordur. Der ki çocuklar, hoca nereye gidiyorsun? Pazara gidiyorsun. Bana şeker al, bana misket al, bana düdük al, bana şu ver. Herkes bir şey ister. Biri de kalkar, parasını verir. İşte malum hikaye. Hoca gelir, kimse alamaz. Düdük parasını veren çocuk düdüğü alır. Hani bize niye getirmedin ona getirdin deyince parayı veren düdüğü çalar. Yani siz de parasını verseydiniz getirirdim der.
Evet.
Şimdi bu dünyanın temel vazgeçilmez kuralı.
Evet.
Hakikaten bir şey istiyorsak bedelini ödememiz lazım.
Evet.
Tasavvufta da böyledir. Eğer siz belli bir makama, bir hal yaşamak istiyorsanız, belli bir noktaya gelmek istiyorsanız bedelini ödemeniz lazım.
Bedel ödenmeden düdük çalınmaz.
Evet.
Öttüremezsiniz, beceremezsiniz. Onun için bir bedel ödemeniz lazım.
Evet.
O bedel ne? İşte gayret oluyor, cehd oluyor, çalışmak, yolun, emek.
Riyazat oluyor gerekirse.
Evet, bazen işte bedeli farklı farklı. Bazen ömrünüzle ödersiniz, bazen bedeninizle ödersiniz, bazen malınızla ödersiniz, bazen canınızla ödersiniz. Neye sahipsiniz onunla ödersiniz.
Evet.
Bedel o, yani o kişinin özelliğinde neye tekabül ediyorsa, o başından geçecek imtihanı ne şekilde olacaksa onun üzerinden bedel verilir. Genellikle bedel ödemek insanın sevdikleri üzerinden olur. Sevdiği şeylerden, çünkü vermedikçe siz hediye etmiş sayılmazsınız.
Evet. Evet.
Yani evinizde kullanmadığınız, giymediğiniz veya size küçük gelen bir ceketi arkadaşınıza vermek hediye etmek değil.
Doğru.
Sevdiğiniz, her gün sabah olsa da şu ceketi giysem, şuraya gitsem dediğiniz ceketinizi hediye ettiğiniz zaman siz hediye etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Sevdiğiniz bir şeyden ödüyorsunuz. Öbür türlü zaten atacaksınız.
Evet.
Kullanmıyorsunuz. Orada duruyor. Yani olsa olsa, yani onu da küçümsemiyorum tabii. O da önemli, değerli bir şey tabii. Boş kalmasın. İnsanların ihtiyaçlarını karşılasın. O da sadaka yerine geçer inşallah.
Evet. Evet.
Ama yani şey olarak baktığınız zaman o derece olarak diğeri gibi değil. Siz sevdiğinizden vermedikçe tam olarak işte hadis-i şerif diyor ya Allah, siz diyor Allah'ı ve Peygamberi sevdiklerinden daha çok sevmedikçe, ailenizden daha çok sevmedikçe iman etmiş sayılmaz.
Evet.
İşte siz de en güzel kaleminizi kullanıp seviyorsunuz, onu vereceksiniz. İşte insan da böyle şeylerini çok sevdiğine veriyor yani.
Evet.
Onun değer olması lazım. Yoksa önüne gelene veremiyor. Bazı Allah dostları veriyorlar.
Tabii.
Hiçbir şeyler olmuyor. Hoşuna gidiyor.
Evet.
Al diyor, senin olsun diyor. O da başka bir hal.
Evet.
Herkesin becerebileceği bir şey değil.
Evet.
O da başka bir şey. Yani düdüğü çalmak için parayı vermek, parayı vermek için de para sahibi olmak lazım. Böyle anlamı var.
Evet.
İkincisi usulünce yapmak lazım.
Evet.
Yani şimdi sen bir şeye nail olmak istiyorsun ama usulden git çıkmışsın. Durduk yerde hiç kimse olmuyor böyle şeyler. Size oturduğunuz yerde kimse diploma vermez.
Evet.
Gideceksiniz, çalışacaksınız, derslere gireceksiniz vesaire. Ondan sonra diploma almaya kazanacaksınız.
Evet.
Yani gayret olmadan nimete nail olamıyoruz.
Evet.
O hiçbir zaman böyle cinden, içinden her dediğimizi yapan bir cin çıkmayacak ve bizi aynı anda 8 lisanı konuşuyor olmayacağız. Tabii Allah'ın ol derse olur.
Evet.
O istisna. O konumuzun dışında bir şey.
Evet. Eyvallah. Hocam şimdi sözlerinizi bağlarken cömertliğe değindiniz. Tabii bizim en cömert büyüklerimizden tabii akla direkt Hazreti Ali geliyor. Sizin de bir Kan Kalesi hikayesi kitabınız var. Orada da diyorsunuz ki iki Hazreti Ali var.
Evet.
Anlatır mısınız hocam? Niye nedir iki Hazreti Ali?
Evet. Evet, kaç Hazreti Ali var diyorsunuz?
Ne demek istediniz?
Kaç kişi?
Ya da kaç Hazreti Ali var?
Hazreti. Şimdi Hazreti Ali bir tarihi şahsiyet olarak Peygamberimizin damadı, işte 4. halife Hazreti Ali var. Bir de efsanevi Hazreti Ali var. Türklerin efsanevi Hazreti Ali'si var. Çünkü efsanevi Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcı vardır. Savaş esnasında o kılıç uzar, aynı anda 1000 kafirin kafasını keser. İşte Hayber Kalesi'nin fethederken koca kale kapısını tek başına kaldırır. İşte böyle olağanüstü güçleri vardır. Kan Kalesi hikayesinde de geçer. Kurtarır vesaire. İşte bunları kastederek söylemiştim. İşte bizim inancımızda, yiğitliğimizin temelinde de Hazreti Ali yatar. Yani bizim kahramanlık idolümüz, örnek alacak kişimiz Hazreti Ali'dir. Çünkü Hazreti Ali yiğittir, cömerttir. Cömert olmayan yiğit olmaz.
Eyvallah.
Bakın, gavurların filmlerinde cömertliğe dair bir şey bulamazsınız. Yiğitlik çok fazladır da cömertlik yoktur.
Evet.
Oysa bizim yiğitlerimiz cömerttir.
Evet.
Yani ganimeti alır, fakir fukarayla paylaşır.
Evet.
Lokmasını paylaşır, ekmeğini paylaşır. Hep nerede garip kuraba varsa onlarla paylaşır. Onu kurtarmaz, paylaşır.
Evet.
Onu arkadaşı yapar. Ama gavurların filmlerine baktığın zaman onu kurtarır ve ona lütfeder. O da onun hayatının sonuna kadar medyunu şükran olur. Arada bir böyle ast üst ilişkisi vardır. Oysa bizim yiğitlerimizde kardeşlik, kendine sahip olma, yani arkadaşı olma, bir olma, aynı göz hizasından bakma vardır. Bizim o yüzden kahramanlarımız daha dürüst, daha adil, daha yiğittir.
Eyvallah.
Çünkü hiç paylaşırlar, yiğit, cömerttirler, fütüvvet sahibidirler o yüzden, fetadırlar.
Evet.
Fütüvette o da vardır. Tek başına yiğitlik, kahramanlık yetmez. Aslanı öldürüyorsun veya bir canavarı öldürüyorsun. Niye öldürüyorsun? Neden? İşte bizim yiğidimizin neden sorusuna vereceği cevap Allah'ın rızasını kazanmak, milletin menfaatini gözetmektir.
Evet.
İkisi beraber olur.
Evet.
İşte bunlar da işte Hazreti Ali'nin Kan Kalesi hikayesinde böyle bir hikaye. Şimdi bize çok okumuyoruz, bilmiyoruz ama atalarımız, dedelerimizin bildiği bir hikaye o da.
Evet.
Okunan bir hikayelerden.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Kıymetli vaktinizi bizlere ayırmış oldunuz. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Cümlemizden inşallah.
Biz çok zevkle dinledik sizleri.
Sağ olun.
Umarım dinleyenlerimiz de zevkle dinlemişlerdir.
Eksik olmayın. İnşallah. İnşallah.
Efendim programımızı kapatmadan önce iyilik hikayeleri kapsamında son cümleleriniz neler olur? Bize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Eklemek istediğiniz?
Evet, yani dünyayı iyilik kurtaracak. Başka bir şey değil.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sağlıcakla kalın hocam. Ya selam.
Size sağ olun. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.